Allah'tan üzerinde ikinci bir koruyucu kılıf var. Yani hala sterilim. Merhaba. Ben P9 firmasının süper sondası Pre Lube. İdrarını herkes gibi yapamayan insanları enfeksiyondan koruyarak onların yaşam kalitesini yükseltmek için yaratıldım. Şimdi size üretildiğim firma ve kendim hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. İşte benim doğum yerim.
Londra yakınlarında Derby'de 1960 yılında kuruldu. Sadece üretimde 250 kişi çalışıyor. 2500 kalem tıbbi sarf malzemesi üretiyor. 72 distribütörü aracılığıyla tüm dünyaya satış yapıyor.
Onlar insan sağlığı ve hastaların yaşam kalitelerini yükseltmek için gece gündüz çalışıyor.
Yılda 50 milyon adet medikal malzeme üretir. Tüm ürünleri CE işaretlidir ve tıbbi malzemelere CE işaret hakkı verilen Avrupa'daki ilk şirkettir. ISO 9001-2001, ISO 1345-2003, ISO 9001 N46001, ISO 9001-2000 ve ISO 13485-2003 belgeleriyle akredite edilmiştir. 1981 yılında İngiltere Sağlık Bakanlığı'ndan tıbbi malzeme üretici ruhsatı almıştır. Aynı tarihte Amerikan FDA kurumundan tıbbi malzeme üreticisi olarak onay almıştır. European Medical Device Directive konusunda akreditedir.
Tüm üretim uluslararası standartlarda tam otomatik olarak yapılır.
Steril aralıklı sondalamada kullanılan üretral kateterler içerisinde dünyada sadece Pre Lube sonda gama ışını ile sterilize edilmektedir.
Diğer bütün ürünlerinde olduğu gibi üretral sondalar konusunda tam otomatik üretim yapan dünyanın ilk tesisidir. Şimdi de özelliklerim hakkında size bilgi vereyim. Dünyadaki tüm sondaların aksine Pre Lube sonda gamma ile steril edilmiştir. Ön tarafındaki soket içerisinde suda çözünebilir Lubra Jel isimli ve patentli özel jel sayesinde içine su konmaksızın derhal kullanıma hazırdır.
Üzerinde kaplı koruma kılıfı sayesinde Pre Lube sondanın ne havadaki mikroorganizmalardan ne de elle temas sonucu kontaminasyon riski ortadan kaldırılmıştır. Pre Lube sondanın ön ucundaki jel soketi özel yapısı itibariyle sonda uygulamasına destek oluşturmaktadır. Pre Lube sonda tüm temiz aralıklı kateterlerden farklı ve steril aralıklı kateterizasyon sağlayan ilk ve tek sondadır. Pre Lube sonda kullanımı en kolay sondadır.
Evet. Tüm bu özellikler şu amaç için üretildi. İdrarını normal yoldan yapamayan hastaların sağlıklarını enfeksiyonlara karşı güvence altına alarak onların sosyal yaşamlarını etkilemeden mesanelerini boşaltmalarına yardımcı olabilmek. Yani bu hastalara enfeksiyon güvenliği ve yüksek yaşam kalitesi kazandırmak.
Kusura bakmayın. Görev beni bekliyor.
Babacığım, sonda işlemini yapma zamanımız gelmiş. Hadi bir an önce bitirelim şu işlemi.
Tamam oğlum, hemen hazırlıyorum.
O'Neill, çabuk olay yerine gel tamam. O'Neill.
Doktor.
Doktor.
Ne oldu? Bu kadar acil olan şey ne? Ha?
Sondanın kullanımı çok tehlikeli bir boyutta Mike.
Mike değil Pre Lube. Benim adım O'Neill.
Baba, musluk suyu koymadın değil mi?
Bunları mutlaka engellememiz lazım Jack.
Jack değil Pre Lube. Benim adım O'Neill.
O da olur neyse. Bak şöyle yapacağız. İlk olarak içeri girip bu işleme engel olacağız.
Tamam dostum.
Aa! Oo! Oo! Oo!
Sen de benim gördüğümü gördün mü? Hayır.
Bak bunu da engelleyemedik ama.
Bu sefer tamam Hans.
Hans değil Pre Lube. Benim adım O'Neil.
O da olur. Neyse bak. Bu sefer şöyle yapacağız.
Kurumadan bu işlemi gerçekleştirmeliyim yoksa çok zor olacak.
Baba, eldivenleri değiştirdin değil mi? Biliyorsun bu eldivenler tam steril olmalı.
Bir şey olmaz oğlum. Başka yerde bulamadım, pastaneden aldım.
Bu da tehlikeli bir durum Richard.
Richard değil Pre Lube. Adım O'Neil.
Tamam Richard. Şimdi de arka kapıdan girmeye çalışacağız. Bu sefer başaracağız.
Tamam oğlum, az kaldı. Bu seferki işlem de bitmek üzere.
O'Neil artık bu olayı engellemeliyiz çünkü çocuğa zarar vermeye başladı.
Haklısın Pre Lube. Bu görevi tamamlayalım artık. Bu arada bana O'Neil dedin.
Tamam o zaman. <laughs> Roketi ateşle O'Neil. Görev bizi bekliyor. Tek çaremiz kaldı ortak. Kapıyı çalıp sondayı ve kullanım videosunu onlara vereceğiz. Hadi gidelim.
Ha ha! Ha ha! Lütfen bu sondayı kullanın. Artık mikroplardan kurtulun. Enfeksiyonlara karşı güvenliğinizi artırıp daha yüksek bir yaşam kalitesine ulaşın. Bu arada kullanım şekli video kasette var. İzleyin. Mutlaka memnun kalacaksınız.
Açılan ambalaj içerisinden koruma kılıfını tutarak Pre Lube sondayı çıkartın. Koruma kılıfı çok önemli. Çünkü hem elle teması engelliyor hem de ortam havasındaki partiküllerin ve mikropların buluşmasını engelliyor. Pre Lube sondanın uç kısmındaki belirtilen yerden koruma kılıfının ön kısmını ayırın. Ortam havasındaki partikül ve mikroorganizmalarla temas ettirmediniz. Çünkü üzerinde kayganlaştırıcı ve yapıştırıcı bir madde kaplı olmadığı gibi ayrıca koruma kılıfı sayesinde hiçbir şey yapışamaz. Pre Lube sondayı bir elle koruma kılıfından 1-2 cm ilerleterek jel soketinden geçmesini sağlayın ve uygulayın.
Michael, bir görevi daha başarıyla gerçekleştirdik. Ne dersin?
O'Neil derim. Adım O'Neil. Başardık yine değil mi? Bir de adımı doğru söylesen her şey daha güzel olacak.
Görüşmek üzere.
Bak yine söylüyorum. Adım O'Neil.
Tamam, anladım. Adın Henry.
Of. Of of of. Ben seninle ne yapacağım? Ha.
Bir oldu bu dünyada. Ey hayat sen.